Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün BikeStore olarak bize en çok sorulan sorulardan birini cevaplamaya çalışacağız. Bisiklet seçiminde marka mı daha önemli, donanım mı? Öncelikle bisiklet seçerken size uygun bisiklet tipine karar vermelisiniz. Dağ bisikleti, şehir bisikleti, yol bisikleti, katlanır bisiklet tiplerinden kullanım amacınıza uygun olan bisiklet seçmelisiniz. Bisiklet tiplerini ve uygun seçimi kanalımızdaki videolarımızdan inceleyebilirsiniz. Bisiklet tipine karar verdikten sonra malum en önemli konu bütçedir. Profesyonel bir sürücüyseniz, uzun mesafeli yoğun kullanım düşünüyorsanız nispeten biraz yüksek bir bütçe ayırmalısınız. Kısa mesafelerde sürüş düşünüyorsanız, örneğin markete gidip gelmek için veya okul veya iş sonrasında bisiklet kullanmak istiyorsanız, hafta sonu gezi veya kardiyo amaçlı bisiklet kullanmayı düşünüyorsanız daha düşük bir bütçe ayırabilirsiniz. Eğimsiz bir alanda bisiklet kullanmak istiyorsanız, vitessiz veya daha az vitesli, bulunduğunuz yerde trafik yoğunluğu çoksa, yüksek hızlara çıkmak istemiyorsanız giriş seviyesine sahip bisikletleri tercih edebilirsiniz. Peki bisiklet kadrosunda kaliteyi neler etkiler? Öncelikle malzeme tipi. Nedir malzeme tipi? Bisiklet kadrosunun alüminyum mu, çelik mi, karbon mu yoksa titanyum mu olduğu. Bunların dışında malzemenin kalınlığı, hafifliği, rigidliği gibi unsurlar, aynı zamanda kaynak ve birleşim noktası işçiliği, boya kalitesi, kablolama kanalları, aksesuar bağlantı noktaları ve aerodinamik yapı. Genellikle sağlamlık ve kalite açısından çalışmış olduğumuz yerli ve yabancı markaların ürünlerinde ciddi bir ayrım görmüyoruz. Doğal kullanım ömürlerinde bisiklet kadrolarının kırılması, çatlaması veya hasar alması nadiren görünen durumlardır. Kaza, darbe ve ekstrem durumlar dışında herhangi bir sorun çıkarmazlar. Yıllardır bu işin içerisinde olan bir firma olarak herhangi bir müşterimizin kadrom kırıldı, çatladı diye bir şikayet almadığımızı belirtmek isterim. Zaten üreticiler ürün hatalarına karşın bisiklet kadrolarına tam garanti sunarlar. Bu sebeplerle kadro seçiminde bizce en önemli unsur sizin hangi malzeme tipini ve geometriyi seçmenizdir. Peki hangi markayı tercih etmelisiniz? Ülkemizde yerli üretim birçok marka bulunmaktadır. Bisan, Ümit Bisiklet, Salcano, Corelli, Carrera ve Kron gibi yerli firmalar aynı zamanda dünya çapında da kendilerini ispat etmiş durumundalar. Bu markalar ihracat yapıyor. Hatta yabancı markalara fason bisiklet üretiyorlar. Birçok yerli firma genellikle kadrolarını kendisi üretiyor, boyama işlemlerini kendisi yapıyor. Bisikletin kalan donanımlarını ise tedarik ederek montajını tamamlıyorlar. Hemen hemen bütün markalarda en az 2 yıl kadro garantisi veriyorlar. Bu nedenlerle size şu markayı tercih etmelisiniz demeyi uygun görmüyoruz. Fakat Kurumsal yapısı düzgün olan, ürününün arkasında duran, geniş servis ağı veya online destek sunabilen markaları tercih edebilirsiniz. Ürünü almadan önce kullanıcı yorumlarını okuyabilirsiniz. Bu noktada size en büyük tavsiyemiz market bisikleti olarak adlandırdığımız 3. sınıf markaları tercih etmeyiniz. Bisiklet donanımlarını nasıl değerlendirmeliyiz? Örneğin vites aktarma sistemleriyle başlayalım. Shimano, SRAM, Campagnolo, Microshift, Sunrace en önemli bisiklet vites aktarma sistemi üreticileridir. Ülkemizde yaygın olarak Shimano markasını çok duymaktayız. Bunun dışında da bazı bisikletlerde SRAM ve Microshift markalarında görebilirsiniz. Bütün bu markaların alt ve üst seviye donanımları mevcuttur. Yeterli kalitede ürünleri mevcuttur. Örneğin Shimano markasının alt seviye giriş seviyesi olarak tabir ettiğimiz Tourney donanımı bulunurken profesyonel veya yoğun kullanımda Deore, SLX, Ultegra gibi çeşitli donanımları bulunmaktadır. Fren sistemlerinden bahsedelim. V fren, mekanik disk fren, hidrolik disk fren olarak hangisi kullanım amacınıza uygunsa fren tiplerini tercih edebilirsiniz. Bütün fren tiplerinin kendine göre avantaj ve dezavantajları bulunmaktadır. Küçükçe bahsetmek gerekirse V fren hafiftir, maliyeti düşüktür. Yedekte bulunulması halinde kendiniz de değişimini yapabilirsiniz. Ancak disk frene göre daha az güvenlidir. Daha fazla fizik kuvveti uygulamanız gerekiyor. Hidrolik disk fren ise V frene göre daha maliyetlidir. Bakımı biraz daha yüksektir. Teknik servis desteği gerekebilir. Ancak V frene göre daha güvenlidir. Daha az fizik kuvvetiyle çok performans alırsınız. Sele, elcik, gidon, bagaj, çamurluk gibi aksesuarlar da bisikletin konforunu arttıran ürünlerdir. Örneğin jel dolgulu bir sele tercih ettiğinizde veya ergonomik bir elcik seçtiğinizde ürün fiyatında biraz daha artış olduğunu göreceksiniz. Jant ve örgü malzemelerinin kaliteli olması, çemberin daha uzun süreli kullanımı ve jant ayarının da uzun süre bozulmamasını sağlar. Jant göbeğinin ve jantın hafifliği bisiklet akışı için önemlidir. Aynı zamanda orta göbeğin veya jant göbeğinin marka veya modeli genellikle alıcılar tarafından pek incelenmez. Ama bisikletin kalitesi ve ömrünü etkileyen en önemli parçalardan biridir. Lastiklerden bahsedelim. Lastikler bisikletin en önemli parçalarının başında gelir. Genellikle ekonomik olarak üretilen bisikletlerde yüksek kaliteli lastikler fabrikasyon olarak bulunmaz. Lastiğin kalitesi yol tutuşunu etkilerken uzun kullanım ömürlü olmasını ve patlamaya karşı dayanıklı olmasını sağlar. Hafifliği de jant gibi önemlidir. Schwalbe, CST, Continental, Michelin, DSI, Maxxis gibi piyasada birçok marka mevcuttur. Bu markaların da telli, zırhlı ve kevlar alaşımlı lastiklerini ihtiyacınıza göre seçmenizi öneririz. Özetle Tüm markaları ve donanımları değerlendirirken ihtiyacınıza uygun mu diye sormalısınız. Aracınızın bagajına koymak istiyorsanız katlanır bir bisiklet almalısınız. Hız ve performans istiyorsanız yol bisikleti almalısınız. Arazide doğa gezisi olarak bisiklet kullanmayı düşünüyorsanız dağ bisikleti seçmelisiniz ve bu seçimlerinizde kalite bütçeniz ile doğru orantılı olacaktır. Siz en hafif bisikleti istediğinizde üretici bunu sağlamak için en pahalı donanımları seçecektir. Ama belki de sizin en hafif bisiklete ihtiyacınız olmayabilir. En önemlisi bisikletin renginin ve geometrisinin içinize sinmesi, hangi donanımların size yeterli geleceğine karar vermelisiniz. Size uygun bisiklet modelini seçmek için her zaman bizleri arayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.